İstiyoruz. Anıl'ın da aday numarasını ben hatırlatayım. Yine tekrarlıyorum. Bugün kimseyi elemeyeceğiz ama bugün gönderdiğiniz oylar gelecek haftayı etkileyecek. Anıl'ın aday numarası 106 ve Yıldız Hanım'a döndük.
Çok güzel söyledin Anılcığım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok zor bir şarkı değildi bu aslında. Öyle değil mi?
Ya ben ses rengime uygun olduğunu düşündüğümden dolayı söyledim bu şarkıyı.
Evet, çok doğru düşünmüşsün.
Benim tarzıma da uyuyor çünkü.
Kesinlikle öyle. Çok güzel söyledin. Hala çok yakışıklısın.
<laughs> Çok teşekkürler.
Kıyafetin de çok hoş.
Şarkıcı da olur ama değil mi artık? <laughs>
Yani bu çabayla olursun tabii ki. Çünkü
Teşekkürler.
şimdi sadece senin için değil bu söyleyeceğim şeyler, diğer arkadaşlarınız için de geçerli. Bir şey olmak önemlidir. Yani zirveye çıkmak kolaydır, orada kalmak zordur. Bir şeyleri başarabilirsin, fakat bunun devamlılığını getirmek önemlidir. O anlamda ailelerinizin, hepinizin, kaybedenlerin de dahil, ailelerinin yanlarında olmalarını rica ediyorum. Çünkü her şey burada göründüğü gibi renkli değil hayatım. Burada her renk var gördüğün gibi. O anlamda dikkat etmenizi istiyorum. Dikkat etmenizi diliyorum. Hiçbir türlü kullanılmamalısınız. Kendinize sahip çıkmalısınız. Hepiniz için söylüyorum. Güzel söyledin. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun Yıldız Hanım. Gerçekten çok önemli bu yorumlar. Johan,
It took me a few weeks about Anıl before I really started to feel him.
benim Anıl'ı gerçekten anlamaya başlamam birkaç hafta aldı diyor.
We all agreed the looks have always been there. He looks gorgeous, he looks perfect.
Zannediyorum hepimiz hemfikiriz ki Anıl'ın görüntüsü çok yakışıklı.
And I remember a few weeks ago, I said, "Where is the fire?"
Kendisi çok yakışıklı, evet. Birkaç hafta önce o ateş nerede diye sordum kendisine, sormuştum.
2 weeks ago, I said, "I saw a little fire."
2 hafta önce bir kıvılcım gördüm, küçük bir ateş gördüm dedim.
But today, I saw the fire.
Bugün ateşin hepsini gördüm, büyük bir ateş gördüm.
Bir alkış lütfen.
Çok teşekkür ederim.
So I think he's growing. And I didn't expect that he was going to grow that fast. He's proving he can be and probably will be a pop star.
Anıl gelişiyor diyor. Ben bu kadar hızlı bir gelişim Anıl'da beklemiyordum. Ama bir popstar olabileceğini ispatladı Anıl performansıyla diyor.
Teşekkürler.
Armağan.
Yıldız Hanım bu kadar hafta sonra ilk kez Anıl'a şarkıyı doğru söyledin diyorsa bence bu önemli bir şey.
Evet.
Biraz da aslında bu yarışmada insanların nasıl bir gelişim gösterdiğine bakmak lazım. Bence Anıl ilk haftalarda kötü şarkı söylerken bu hafta eni konu iyi şarkı söyledi. En azından benim kulaklarım rahatsız olmadı. Ama Anıl bu hafta iyi şarkı söyledi. Bu hafta bu kadar yarışmanın içinde bu kadar haftadır en kötü kıyafetiyle çıktı.
En kötü.
En kötü.
Ama başına bir şey geldi.
Niye geçen hafta sen de aynısını giymiştin?
Ne demiştin?
Sen de aynısını giymiştin.
Yok, aynısı değildi. Ben öyle demode çizme giymem bir kere ayağıma, öyle bir şey
Benziyordu.
Siz ne giyersiniz Armağan Bey?
giymem yani. Yok. O çizmeyi, onu giymem ayağıma ben yani. Ama yani hani bir türlü tutturamıyor. Ya şarkı söyleyemiyor, iyi giyiniyor, ya iyi giyiniyor, şarkı söyleyemiyor. Bir tuttursa çok şey olacak da.
Yani üstünde ceketim vardı. İşte tarar diye çıkardım onu mecburiyetten.
Evet, başına bir şey geldi şimdi. Kamera tarar diye yönetmen çıkartıldı.
İşte popstar olmak böyle bir şey. Onun tarayacağını düşüneceksin, çıkarmak zorunda da kalmayacaksın.
Ama çıkmadan önce taramaz dediler bana. Ben de tamam dedim o zaman giyelim.
Siz ne derlerse inanıyorsunuz zaten. 10 haftadır öğrenemediniz.
Bülent Hanım. Bitti değil mi Armağan'cığım? Peki.
Ne oldu ceketinize?
Tarıyor.
Çizgili olduğu için tarıyormuş kamera, o yüzden çıkardım.
Siyah olduğu için.
Yok.
Çizgili.
Çizgili.
Ah soha, çizgili ol. Peki bu ayakkabınızın ön tarafı hasır mı işlemesi mi?
Yok değil.
Hasır işleme mi? Gibi mi?
Yok değil.
İşlemeli bir ayakkabı.
Ay ön tarafı hasır gibi
Deri gibi. Deri değil mi önü?
Evet, evet.
gibi değil mi?
Evet.
Anladım. Tabii ben kıyafetinizi çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Zaten sizi de beğeniyorum.
Çok sağ olun.
Efendim, ayrıca çiçeğinize teşekkür ediyorum. Papatyayı sevdiğimi biliyormuş,
Önemli, rica ederim.
Bütün yarışmacılar torpil için el öpüyor, çiçek yolluyor.
öğrenmişsiniz.
Nereye kadar yani?
Hayır, hayır. Yok, ben öyle şeylerle pabuç bırakacak kadın mıyım ayol? İki tane çiçeğe. Ben hayatımda hep üste verdim. Ne olacak? Boş versene. Onlar bir şeydi. Ben doğruları beni hiç illaki söylerim. Beğendim. Okuyuşunuzu da beğendim. Çok güzeldi. İşte bu kadar olabilir. Ne olacak ki başka? Sahneye de çok yakışıyorsunuz ve ışık saçıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Biber gibi yakıcısınız. Fevkalade.
Çok teşekkür ediyoruz. Anıl'ın aday numarası 106 3004'e gönderiyorsunuz.
Almanya'dan da 83 333'e.
Bu arada kostüm konusu açılmışken BCBG'den zannediyorum.
Evet. BCBG, saçlar Toni and Guy.
Ben de o harika. Yarışmacılarımız saçları Mehmet Tatlı tarafından yapılıyor. Kostümler Koton tarafından. Ben de damat twin kıyafetlerini giyiyorum. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Anıl, bir yere gitmiyorsun. Diğer iki yarışmacımızı şimdi buraya alıyoruz. Bu arada rica ediyoruz, buradaki ışıkları birazcık karartıyoruz. Şöyle birazcık karartalım, karartalım. Karartabilir miyiz ışıkları acaba? Teşekkürler. Yarışmacılarımız da geldi.
Hadi hep beraber ayağa kalkıyoruz.
Ha.
Bir.
Diva. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Diva.
İyi ki. İyi ki.
İyi ki doğdun.
Diva. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Diva.
Bülent Ersoy, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Bütün jüri üyelerimizi alabilir miyiz pastanın başına beraber?
Efendim çok teşekkür ederim. Ben <laughs> Allah. Beni mahcup ettiniz, utandırdınız.
Gözükmez ki.
Ay.
<laughs> Ne? Maket mi bu?
Çok teşekkür ediyorum.
Ha? Maket mi?
Mahcup ettiniz.
Maketmiş.
Ben de soruyorum, Armağan kimin doğum günü?
<laughs> Duydum mu?
Aa, efendim
<laughs>
Not real.
çok teşekkür ediyorum. Ne kadar naziksiniz.
İyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Canım, teşekkür ediyorum.
Siz mumları üflerken bir kez daha söyler miyiz hep beraber?
Canım benim. Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Ne dersiniz?
Var olunuz. Var olunuz.
İyi ki doğdun Diva.
İyi ki doğdun Diva. İyi ki
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Diva.
Bıçağı elden almaz Bülent Hanım.
Allah korusun.
Nasıl pastamız?
Bismillahirrahmanirrahim. Aa evet. Öyle mi?
Efendim?
Hay Allah.
Tamam, tutalım.
Evet. Pelit'ten geliyormuş. Sahipleri sevgili Ali Ayan Beyefendi çok kadim dostumdur. Efendim ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Efendim çok teşekkür ediyorum. Beni mutlu ettiniz. Ben hayatımda ilk defa hediye alıyorum. Vallahi çok mutlu oldum. Çok mutlu ettiniz. Acaba Allah son gürlüğü mü verdi? <laughs> Gidiyor muyum yoksa?
Gel. Evet, seni çok kırdım. Gel evvela tatlılık o. Aç ağzı. Bunun ağzı da açılmıyor ayol. Benimki fırın kapağı gibi. Bana verseler. Ay. Canım benim. Armağan.
Armağan'a da, Armağan'a da.
Armağan gel.
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bu
Bir de Johan'a da mı?
beyefendiye de vereceğim. Johan beyefendi.
Johan.
Johan'ın da doğum günü ayın 8'indeymiş. Geçtiğimiz Perşembe günüymüş. Johan'ı da kutlayalım bu arada. <laughs>
Thank you.
Bir de Star TV Genel Müdürümüz Fatih Ediboğlu'nun da doğum günüydü. Onu da buradan kutlayalım dün.
Ay ne oluyor ya?
Nice mutlu yıllara diyoruz.
Ben de kutluyorum Sayın Genel Müdürümü.
Herkesi
Hem de benim hocamın oğlu.
Baki Süha Bey'in.
Evet, annesi Valideleri hanımefendi İslam Radyosu'ndaydı. Siz bilmezsiniz vaka, yaşınız müsait değil. Afife Ediboğlu'nun çocuğudur. Ben tabii çocuğudur diyorum genel müdüre de bak görüyor musun?
Peki bu arada biz bir de
Ne var? Hakkı Devrim de size çocuk kızcağız dedi Bülent Hanım.
Kime dedim?
Size dedi Hakkı Bey, Devrim.
Kızcağız mı dedi?
Kızcağız yanlış kullanıyor dedi.
Ah Hakkı Beyciğim sağ ol.
<laughs>
<laughs> Kıza da bak kurusu.
<laughs> Bu arada biz sokak röportajları yaptık. Sizinle ilgili düşünceler aldık. Doğum gününüzle ilgili. Bir de onları izleyelim bu arada.
Öyle mi? Hay canım.
Armağan, Armağan.
Bakalım. Doğum günün bana geldin gün.